Hocam, e, A G'de başkan yardımcısı arkadaşımız Muammer Bey'in.
Hmm. Bilgiç.
Ha, Muammer Bilgiç.
Selam söyleyelim izliyorsa.
Yani çok hakikaten usturuplu bir arkadaşımızdır. Onun on beş kırk sekizde çektiği bir şey var. Tweet var. Diyor ki bir golf arabasına kurulmuş sekiz zengin dünyanın yarısından fazla servete sahip. Her gün on bin dolar harcasa serveti yirmi bin yıl yetecek bir insan bu yığınağı kime karşı yapmıştır? Şimdi size şunu söylüyorum. Bir insanın komşusu açken kendisi tok yatan bizden değildir esasını da bir tarafa koyarak, yani iyi bir yere koyarak, hı hı. efendim sahip olduğu sermayeyi, bu kadar fazla malı, mülkü vesaireyi nasıl, ne şekilde, nerede harcadığının onun Müslüman kimliğiyle hiç ilişkisi yok mudur?
Muhakkak vardır.
Namazımı kılıyorum, abdestimi alıyorum, zekatımı yapıyorum, hacıma da gittim beş kere falan filan, bu bana yeter mi diyecektir.
İşte şu, yani ben bu meseleleri hallettim kardeşim. Ee, hatta bir tartışma olmuştu. Yani evet.
Budur.
Bir tartışma olmuştu.
Muammer Bilgiç kardeşimiz gerçekten bunu biraz içi kanayarak yazmış olmalı.
Evet. Söylüyor. Evet.
Yoksa falancanın servetinde filancanın servetinde olduğundan dolayı falan değildir.
Bir yani servet düşmanlığı e, diye hemen, hemen bu eleştiriler olunca e, buyurun.
Yok canım, ne servet düşmanlığı olacaktır ya. Sen, ben sana soru, soru soruyorum. Fazla para ne işe yarar?
E, sizden öğrendiğim şekliyle cevap verebilir miyim?
Olabilir.
İnsanı çok fazla hata yaptırabilir. Yani günah işlemeye.
Günah işlemeye yarar.
Siz daha açık konuştunuz.
Evet. Evet.
Evet.
Ya ben fazla parayı ne yapacağım kardeşim?
Yok mu hocam paranız?
Ya ben param yok ama param varmış gibiyim.
Ben hocam arkadaşlara söylüyorum yani, e, yani riya olmasın diye böyle bir kalıp da var ya hani şöyle yani ayın diyelim maaş alıyoruz bir şekilde, çalışıyoruz bir yerlerde. Son gün ne kadar cebimizde bir çay parası varsa aslında zenginsiniz demektir. Hakikaten yani şöyle bir söz vardır yani fakirin o günkü iaşesini karşılama telaşı ile zenginin kendi mal varlığını koruma telaşı karşılaştırılsa herhalde zenginin çektiği eziyet daha fazladır diye düşünüyorum. Yani hayat uykuları falan kaçıyordur. Henüz yaşamadık o duyguları ama.
Hocam imtihanı çetindir.
Hmm, evet.
İmtihanı çetindir. Yani şimdi bana bir ara bir genç sordu. Dedi ki ya benimle o soru arasında nasıl bir irtibat kurduğunu da pek bilmiyorum doğrusu. Dedi ki e, milli piyango aldınız mı hiç? Ona çok orijinal bir cevap vermem gerekiyordu. Ben milli piyango alan birisi değilim. Ama ona bir şey, bir mesaj vermem gerekiyordu. Dedim ki bana çıkmayacağını bilseydim alırdım.
Bu sefer anlamadı. Nasıl yani falan filan dedi. Dedim ki ben başıma bela mı alacağım?
Hı.
Bana diyelim ki şu kadar para çıktı. Ben o paranın altında ezilirim. Kafam değişir, aklım değişir, yaşamım değişir, huyum değişir.
Evet.
Sadece evimdeki, odamdaki eşyalar değişmez. Birçok şey değişir. Ben bunu kaldıramam. Ha ondan sonra gelir öbür tarafları. İşte efendim bunun dinsel tarafı ayrı bir hadisedir. Bunun işte efendim itikadi tarafı bir, bir, bir insana yakışır, yakışmadık, emek mefhumu falan başka bir şeydir.
Hı hı. Ama illaki bir kafa karışıklığı oluşturur değil mi hocam?
Ama
Yani ani böyle değişimler. Hı hı.
tabii ki biz mesela e, parayı çok masum görüyoruz. Para masum bir şey değildir.
Evet.
Para masum bir şeydir. Mesela <laughs> adam diyor ki Müslüman zengin olmalı diyor. Benim mesela anlayamadığım şeylerden bir tanesi bu. Ya Müslüman zengin olmalı. Niye? Müslüman şu lüks otomobile binmeli falan filan.
Hı.
Ya bana ne, binerse binsin de Müslümanlığı niye katıyorsun?
Evet yani.
Müslümanlığı niye katıyorsun kardeşim bak.
Bir meşruiyet arayışı da var değil mi? Hani paramız olsun ama kardeşim.
Tamam mı? Yok, senin, senin kazandığın para, senin lüks yaşantın, senin konforunun İslam'a, Müslümanlığa şu kadar bir şey yok, katkısı yok. Kalkmışsın Müslüman zengin olmalı. İşte neden? Etrafımızdaki hacı, hoca bilmem ne falan. Oo, vay be bunlar da lüks yaşıyor falan diyeceğiz. Biz o kadar, hmm. bizde o kadar saf, saf bir çehre mi var Allah aşkına?
Ama bu bir komplekse dayanmıyor mu? Yani bir, hani komplekse dayanmıyor mu bu? Ee, yani Müslüman güçlü görünmelidir.
Hocam savunma mekanizması.
Ama şöyle bir şey de var hocam. Hani buraya istisna da düşmemiz gerekir.
Evet.
Hani e, efendim?
Ya ben hoca da değilim, onu da söyleyeyim. Hoca değilim yani.
Hoca değilsiniz. Abi diyelim o zaman.
Ya hocam hoca yok yani. Yani ben şimdi gören de hoca zanneder. O, o açıdan söylüyorum. Yani normal bir insan. <laughs> Şimdi
Ama hoca gibi konuşuyorsunuz.
ya hoca gibi konuşmuyorum. Bir sorumlu bir insan gibi konuşuyorum. Çünkü hoca denildiği zaman yarın bir gün gelir insanlar, yok işte efendim hani üç kişi, beş kişi, on kişi olur.
Ama hocam ya, e, muhip bağınız yok mu yani? Yazılarınızı takip eden insanlar, şu anda böyle ekrana takılmış ne diyor bu adam filan diye dinleyenler yok mu?
Yok. En çok hocam şunu söyleyeyim. En çok, en çok korktuğum şey etrafımda böyle insanların kümelenmesidir. Allah korusun.
Güzel bir noktaya geldiniz.
Çünkü insanların iradelerine ipotek koymuş olursun ya.
Servetin servetin cepte birikmesini istemek e, bu bir, bir arıza.
Bu kadar basit.
Yani ben espri olarak araya giriyorum ama e, bir de etrafında insanlar biriksin kardeşim.
Tamam. Evet.
Mesela Twitter'da, sosyal medyada filan e, sürekli böyle işte sponsorlu hesaplar filan çok anlamıyorum ama e, insanlar e, böyle alışılmışın dışında bir şeyler söyleyerek, mesajlar vererek, pozlar vererek filan e, böyle etraflarında bir kitle e, biriktirme telaşına düşmüş vaziyette.
Evet. Evet. Çayının da soğumasın bu ara.
Çayımız soğumasın.
Evet. Evet.
E, ne düşünüyorsunuz hocam? Yani para biriktirmek e, ve kitle e, oluşturmak etrafında.
Bak. Ben birazcık Kur'an'dan anlarım. Ellezi cema malen ve addede.
Öyle ki malı topladı ve gece gündüz saydı. Rahat dedi. üç, beş, yedi, dokuz hayatını bu şekilde sürdürdü.
Hı. Bir de tekasür çoklukla, evet.
Geliştirdi. Tabii tabii tekrar söylüyorum. Çokluk sizi oyaladı.
Hı.
Çokluk dediğimiz nedir ya? Çokluk dediğimiz insanın egosunu besleyen bir şeydir.
Evet.
Biz çokuz. Sayımız şu kadar. Beş tane evim, altı tane arabam, etrafımda şu kadar şeyim var, Twitter'da şu kadar benim takipçim var falan filan. Ne demek istiyorsun? Açık konuş. Ben insan olmanın ötesinde bir şeye mi sahibim demek istiyorsun? Ne demek istiyorsun hmm. sen ya? Hayır yani bu bütün bunlar ne olacak yani? Seni ne kadar götürecek? Seni üç yüz yıl mı götürecek?
O
beş yüz yıl mı götürecek? Hani bu sahip olduğu bu dünyadan çok böyle sahip olduğu şeyleri yığınak yapmış insanlar geçti. Birisi şu an yok. Buna ne, ne demek istiyorsun? Hayır ya. Ha varsa, senin diyelim ki beş tane varsa, oradaki vatandaşın bir tane yoksa sen onu vereceksin ona.
evet.
Ha bununla adam sosyalist mi oluyor?